Dele Alli meselesine bakmak için, daha doğru anlayabilmek için. Olur yani, gelir burada küllerinden yeniden doğar. Ama sürekli dışarıdan getirilen tamamlanmış oyuncularla işini tamamlamaya çalışıyor. Çok kısa süre sonra o oyuncular o teknik direktörün arzularına cevap vermezler. 4.8 şunu oynadı, 2.1 bilmem ne yaptı falan falan. Diyorsun ki bu adam uçuyormuş, hemen kapalım diyorsun.
Geçelim son bölüme hocam. Transfer bölümüne. Dele Alli ile başlayalım. Beşiktaş Dele Alli.
Evet, bu enteresan konularımızdan bir tanesi. Burada çok uzatmayayım bu konuyu. Uzatmayayım. Gelir uçar. Gelir uçar. Ama büyük ihtimalle Trabzonspor Sturridge hikayesine benzer bir hikaye olur.
Neden?
Bak, gelir uçar. Öngöremem yani. Ama Trabzon Sturridge hikayesi daha yakın bir hikaye. Olmaz. Yani alırken şey gibidir bu. Tekne alıcılığı gibidir. Öyleymiş. Birisi tekne aldığında, bir tekne aldığında çok mutlu olurmuş. Bir de tekneyi sattığında çok mutlu olmuş. Arada nasıl travmalar yaşıyorsa bu tekne sahipleri. Sera onu dedim geçen gün. Abramovich teknesini satmadı. Yatını yani. Acayip bir yatı var ya, bir gemi gibi bir şey herhalde yani. Bir kere şeyden geçiyoruz. Bodrum'dan, Gümüşlük'ten Gündoğan'a gidiyorum. Yalıkavak'ın üzerinden giderken bir araç gördüm. Sonra da işte Yalıkavak'taki arkadaşlarla ya orada kocaman bir şey gördüm dedim ya. Abramovich'in dediler. Ya her gördüğünüz büyük yatı Abramovich'in diyorsunuz dedim ya. Ondan bir tane de arka tarafta var. Belki odur dedim ya. Bilmiyorum ki ben anlamam ki yattan. Öyleymiş yani. Hatta Ünal Aysal dedi biz erkeklerin oyuncağı işte yatlardır dedi. Ben de ya bizim babamız hiç yat sahibi olacak kadar <laughs> oyuncağı olamadı. Yazık bizimkine acaba biz de olduk ama acaba sahibi alın mı bizimkini de erkekten filan. Hiç öyle bir oyuncak hayali olmamıştır benim babamın. Bir parmağı kesik mobilya ustası, ilkokul öğretmeni yani. Ya şimdi böyle çok çabuk konuşuyoruz, düşünüyoruz. Şimdi Dele Alli meselesine bakmak için, daha doğru anlayabilmek için. Olur yani, gelir burada küllerinden yeniden doğar. Ama öyle var ya, küllerinden yeniden doğması bekleniyor. Ama senin takımın 60'tan sonra oynayamıyor. Sen önce bir takımı oynatsana, 60'tan sonra seni Dele Alli oynatacaksa tehlike. Ama Sturridge'e bakmak gerekiyor. Daniel Sturridge de şeye gelirken, Trabzon'a gelirken aynı beklentilerle geldi. Alırken bir yat almış gibiydi Trabzonlar. Özellikle kulüp, bence kulüp yöneticileriyle bir konuşması lazım Beşiktaş yöneticilerinin. Bir de giderken aynı mutluluk içindedir. Oh ya kurtulduk bundan diye. Bak, aynı mutluluk içindedir. Sayın Ahmet Ağaoğlu'nu arasınlar, sorsunlar. Gelirken hangi halet ruhiyedeydin, giderken. Bunlar bence takımı anlatan, Beşiktaş'ı anlatan ya da herhangi bir takımı anlatan işler değiller. Bence Beşiktaş'ı hala çocukları anlatır. Serdar anlatır, Kartal Kayra anlatır. Yani bunları anlatırsa anlatır. Yeni kazan getirdiğin genç çocuklar anlatır. Yani ben öyle yıldız, yani Metin Ali Feyyaz oynarken Metin Ali Feyyaz, Fikret Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta yükselene kadar çoğu insan adını bilmez. İyi oyuncular derlerdi. Sonra hani Metin gelirken tamam biraz ikonik birisidir Metin gençken. Sarı fırtına ya, saçlar maçlar falan başka bir şey. Hala öyle yani, Metin bambaşka birisi. Çok bir kere iyi bir arkadaş, çok çok nüktedan bir arkadaş, çok esprili, oturduğumuzda size çok iyi gelen birisi Metin. Keza Feyyaz'la kısa bir oturdum. Mesela Ali onlara göre daha oturaklı, daha şey, daha saygılı, daha ama hani öbürleri daha nüktedan, daha esprili insan. Onlar futbolculukları büyüyene kadar aman aman bir şey değildi ama Beşiktaş'la birlikte büyüdüler. Bence Beşiktaş'ın ruhuna, duygusuna uygun olan onlar. Ama stadyumla birlikte biraz yani İnönü'den sonra bu yeni stadla birlikte taraftar, yani içeriye giren taraftar profili de ister istemez sosyal medya çağında başkasına bakarak kendisini tanımlama halleri de oldu. İşte onlar çok büyük oyuncular getirdiler, biz de getirelim gibi şeyler. Dele Alli'nin de fena bir adı da yok yani. Tamam, kimse 4 yıl içinde bir şey yapmadığına bakmıyor da ilk haline bakıyorlar.
100 milyon euroluk hali.
Bizde diyor olur diyor. Şimdi böyle söyleyince hemen diyor ki Mario Gomez'i anlatıyordun diyor. Ben Mario Gomez de gelmesin diyordum ama hani yoktu da İtalya'da geldi, gol uçtu burada. Ondan sonra gitti, orada da kayboldu ya. Olur mu olur. Ama hikayesi sanki Daniel Sturridge hikayesine daha yakın olur gibi. Ben çok transfer bağımlılığını doğru bulmam. Hele bu borçlulukta, bu para harcayamam hallerinde nasıl harcadıklarını da bütün takımları, sadece Beşiktaş değil, Fenerbahçe'nin de, Trabzon'un da, Galatasaray'ın da çok şaşarım.
Hocam yine çok kısa Galatasaray Belotti.
Aynı şeyleri söyleyeceğim. Bir takım sezonun ortasında bu kadar çok şey alırsa olgunlaşması, çok oyuncu alırsa olgunlaşması gecikir. Bu şunu anlatır. Teknik direktör takıma sahip değil, sürekli dışarıdan getirilen tamamlanmış oyuncularla işini tamamlamaya çalışıyor. Çok kısa süre sonra o oyuncular o teknik direktörün arzularına cevap vermezler. Emin olmazlarsa şeyden, yani burada düzgün mü oynanıyor ya olmazsa. Yani şimdi Seferovic de az buz bir oyuncu mu? Değil. Mertens az buz bir oyuncu mu? Değil. Şimdi takımı böyle yaparsan yük çoğalır ve bence biraz tabii mali meseleler elini rahatlattı şeyin. Fenerbahçe'nin bu sene finansal ödemesi yok.
Evet.
O nedenle de biraz yığdı oyuncuları. Yığdı oyuncuları şimdi ayıklamaya gidecek. Fazla olanları gönderebildiğini Tisserand'dan başladılar, gönderecekler. Galatasaray böylece biraz yolunu bence uzatıyor kısaltması gerekirken. Eldekilerle de yapılır ve bunların hepsi bir tedirginlik yaratır takımda. Hep yani hep oynayan tedirginlik yaratır ve yapılamamasının nedenini mesela en kolaydır bu. Taylan yüzünden olmadı.
Mı? Bilemezsin ki. Bence öyle değil. Yani oyun olmayınca Taylan olmadı. Oyun olsaydı Taylan da olurdu. Kim sayıyorsan onlar da olurdu.
Berkan da olurdu.
Hepsi olurdu bence. Hepsi olurdu. Bugün Berkan Beşiktaş falan gibi bir şey de okudum değil mi?
Evet, öyle gazetede bir haber vardı.
Bir gazetede böyle bir Berkan Beşiktaş gibi bir şey okudum.
Transferlerden rahatsız diye.
İhtiyacı var mı Beşiktaş'ın bilmiyorum. Öyle bir pozisyonu daha Josef'i gelecek. Atibası tribündeydi. O inebilir.
Kerem Atakan Keskin geldi.
Kerem geldi. Yani olur mu Kerem? Kartal orada.
Aynı tip.
Kartalan Emircan. Yani çok mu savurganız ya?
Kartal'ı Ümraniye'ye yolluyorlarmış tekrar. Kartal tekrar Ümraniye'ye gidiyormuş.
İşte gidiyor gidiyor diyor da hani var ya. Peki çok mu savurgan bulunmuyor mu bu? Çok savurgan değil mi ya? Burada bir yanlış olmalı yani. Hani bu işte Tuna Kiremitçi kitabı mıydı?
Bir de 3 maç oynadı bu çocuk.
Bu işte bir yalnızlık var ya. Bu işte bir yanlışlık olması lazım yani. Bu kadar doğru olmaz yani. <laughs> Yani her Avrupa'daki her şeyden geri düşmüş. Bu Avrupa'nın geçen sene en yaşlı giydi, şimdiki ortalamaları bilmiyorum. Transfer sezonu bir bitse de şu ortalamalara, yaş ortalamalarına baksak. Sahada hala Bafétimbi Gomis'in iş bitirdiği, gelip maçı kurtardığı sayılan bir maç şeyden sonra yani bu kadar transferci olmak biraz yanlış olur gibi geliyor bana. Ama gençler seviyorlar. Sosyal medyada fotoğraf gezdirmek, koşup ekranda şey çekmek. Neydi bugün? Yattara Ortaköy'e gitmiş Muğla'da Ortaköy amatör takımı davul zurna omuzlara alınıyor, bayram düğün filan. Tamam, orada bir eğlenceye neden oluyordur. Ama mikro düzeyde bence şeyi de anlatıyor. Türkiye'deki transferciliğin ne kadar uçarı olduğunu, ne kadar gençlik hevesi olduğunu anlatıyor. Çok içi bilgiyle donanmış bir iş değil bu. Bilgisi çok az yani bizim bu transfer politikasını güden kulüplerin. En çok bundan faydalananlar oyuncu menajerleri ve onunla ilişkisi kim varsa. Oyuncunun kendi çevresi, menajerlik ilişkileri, bu transfer siteleri özellikle çok etkiliyor transferleri. 4.8 şunu oynadı, 2.1 bilmem ne yaptı falan falan. Diyorsun ki bu adam uçuyormuş, hemen kapalım diyorsun. Buraya bir geliyor ki senin gönderdiğin çocuktan bir farkı yok. Yani senin gönderdiğinde onun yaptığının 3 aşağısını yapıyor, 5 yukarısını yapıyor. Dolayısıyla bütün transferleri bence böyle değerlendirmek lazım.
Son olarak hocam.
O son olmadı mı, bitmedi mi? Demin de son olarak demedim, fark ettin mi?
Yok. Ay,
Son olarak demiştim.
şu an son sorum.
Peki. Sor.
Fenerbahçe maçından sonra Sayın Başkan Murat Sancak Allah aşkına yabancı sayısını <laughs> serbest bırakın dedi.
Bence kalacak zaten. Yani aynısını Ahmet Nur Çebi söyledi kaç hafta önce.
Evet.
Yani bence bu bırakılacak. Bu baskıya dayanamayacak federasyon. Çünkü federasyon bir şeyde yani mesela hakemini korumuyor. Hakem hakkında konuşulamaz diye bir şey yapamıyor. Thomas Tuchel şimdi hakem hakkında konuşuyor. Diyor ki bu hakem bir daha istemiyoruz diyor.
Conte meselesinden sonra sevk edildiği disiplin kurulu neyse orada Premier Lig'de. Bir de o için gönderiyorlar. Ne demek bu ya? Ben bu hakemi istemiyorum, sen kimsin diye gönderiyor. Bizde bunları söylemek çok serbest, çok rahat, çok çok kolay oluyor bunlar. Söylenememeli. Söylenememeli. Bence yabancı sayısını serbest bırakacaklar. Çünkü yani 7'nin 8'e ben 9'a çıkacağını öngörüyordum. Yani 7 idi yani önce alınmış karar.
Evet.
8'e geldiyse bir yerlerde diyelim ki Dünya Kupası arasında o hale getirirler. Serbest bırakılsın ya bizim memlekette. Niyeyse biz bu oyunu oynayamıyoruz ama izlemeyi seviyoruz. Niye oynayamadığımızı sormuyor. Niye biz oynayamıyoruz diyen kimsemiz yok yani. Oynayamadığımız bir oyunu izlemeyi seviyoruz zannediyorlar. Bence konu o değil. Ben parası olanın böyle bir talebi olabilir. Hani alım gücü varsa bu talebi olabilir. Ama buna en çok karşı çıkması gerekenler tahtası kapalı olanlar, daha yüksek şeyde potansiyelde oyuncu alamayacak olanlar, onları skora taşıyamayacak oyuncuları edinemeyecek olanlar. Kural buydu, bununla devam edelim diyebilmeliler ama ben sanki öyle hissediyorum. Şey olacak. Bir yerde tamam ya bunu serbest bıraktık, isteyen istediğiyle oynasın diyecek federasyon gibi geliyor bana. Derse şaşırmam. Demezse şaşırırım ben yani. Bu karar alınmazsa şaşırırım.
Ağzına sağlık hocam.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Bitti program.